Karım lan o benim.
He, bildik onu. Ama iş işten geçtikten sonra bildik. Hiç boşuna gönlümü almaya çalışma kala sen işte. Bitti, kestik. Almadık ki zaten.
Of! Ayıcığım ne yapıyordur şu anda acaba ya? Kim bilir ne haldedir ha? Ben evlenerek bu adama kötülük mü yaptım acaba ya? Yani hayatı boyunca barutçu erkekleriyle uğraşacak.
İyi misin?
İyiyim tabii. Niye ki? Bir şey mi oldu?
Kızım seni yerim ben ya.
Hı. Yine yere çaktılar.
Artık kimse bizi yere çakamaz.
Çünkü biz birbirimizin kanadı olduk değil mi?
Aynen. Bu hafif bir rüzgar. Geçecek.
Geçecek tabii. Ha, niye ki evlendik biz?
O kadar. Gerçi evlenince bir şey değişmedi. Senin odana hala pencereden giriyorum. Ama o küçük bir ayrıntı yani.
Yani kesinlikle ayrıntı. Minicik bir ayrıntı. Hem kim demiş canım illa insan karısının odasına kapıdan girecek diye? Biz de böyle değişik bir çiftiz yani. Farkımız, tarzımız. Hey hey. <laughs>
Komik karım benim. Komik karım benim. Defnem. Defnem seni nasıl seviyorum var ya.
Uf. Allah'ım nedir benim bu çektiğim ya? Abilerimde orantısız öküzlük, kocamda da orantısız ayılık var. Yuh. Oh.
Sende de orantısız çene var Defnem. Ben hiç şikayet ediyor muyum?
Etmiyorsun. Evlendiğimizi söyleyemediğim için bile şikayet etmedin.
Babaannen iyileşsin, birlikte söyleyeceğiz.
İyileşir iyileşmez.
Abini de ikna edeceğiz.
Edeceğiz.
Ben bir çare bulacağım Defnem. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.